Aktüelkolik'ten herkese merhaba. Bu hafta sizlere on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş BİM kataloğunu inceliyorum. İyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sarp et dana döner beş yüz gram iki yüz otuz beş Türk Lirası. Aytaç piliç sucuk dört yüz elli gram yetmiş dokuz Türk Lirası. Lezito piliç çıtır kıtır fileto bin gram yüz otuz dokuz Türk Lirası. Lezzetince hindi füme yüz on gram otuz dokuz nokta beş Türk Lirası. Ramet dana Macar salam kırk iki buçuk Türk Lirası. Banvit piliç sosis üç yüz otuz gram elli dokuz Türk Lirası. Dardanel ton balığı iki çarpı yüz elli gram yetmiş dokuz Türk Lirası. Torku yüzde bir yağlı süt bir litre yirmi altı virgül yetmiş beş Türk Lirası. Arpacı sekiz yüz gram tam yağlı beyaz peynir yüz on dokuz Türk Lirası. Arpacı yöresel peynir çeşitleri elli dokuz buçuk Türk Lirası. Akpınar tam yağlı klasik peynir yüz altmış dokuz buçuk Türk Lirası. Anka yarım yağlı toz peyniri iki kilogram üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Peysen krem peynir elli dört buçuk Türk Lirası. Duranlar yarım yağlı taze beyaz peynir doksan dokuz buçuk Türk Lirası. Los beş kilogram yarım yağlı yoğurt yüz elli dokuz buçuk Türk Lirası. Torku üç kilogram yüzde üç yağlı yoğurt yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Sek ayran iki yüz mililitre altı virgül yetmiş beş Türk Lirası. Torku ayran bir litre otuz iki buçuk Türk Lirası. Akto dondurma sade ve karamel aromalı yüz yirmi dokuz buçuk Türk Lirası. Banana şek çeşitleri yirmi dokuz buçuk Türk Lirası. İçim kefir aronya ve karadut aromalı yirmi iki buçuk Türk Lirası. Süt çeşitleri çilek ve çikolata aromalı sekiz Türk Lirası. Yarım yağlı süt iki yüz mililitre on dört Türk Lirası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi günler dilerim.